Diana and Roma.
Vay!
Hello.
Oh la la. Ah, Roma, ne yapıyorsun?
Ne? Bu sadece bir deney.
Ne? Bir deney mi? Çok severim.
Cool.
Roma, Diana, eşyalarınızı getirin.
Ha?
Batıyor mu yoksa yüzüyor mu kontrol edelim.
Evet.
Awesome!
Ha? Ne almalıyım? İlginç. Slime yüzer mi batar mı? Ha. Hmm. Ah! Renkli kalemler. La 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 la. Ha. Kırmızı elmaslar. Hmm. Batar mı, yüzer mi?
Oh.
Awesome!
Bloklar batar mı, yüzer mi?
Oh la la.
Bitti. Bilyeler.
Hadi su dolduralım. Yes! Tamam. Çocukları bekliyoruz. Ah, Diana, Roma.
Baba, deney için hazırız.
Birinciyim. Ha. Slime.
Roma, Diana. Siz ne düşünüyorsunuz? Balçık batar mı yoksa yüzer mi?
Ha, ha, yüzer.
Batar.
Hadi bakalım.
Battı.
Benim sıram.
Peki ya arabalar batar mı yüzer mi?
Batar.
Bence onlar da batacak.
Araba, araba.
Yippee!
Batıyorlar.
Battılar. Renkli kalemler.
Batar mı yüzer mi?
Hayır, batmaz.
Hadi deneyelim.
Yeah! Yüzdüler.
Hmm, buna ne dersiniz? Batar mı yoksa yüzer mi?
Batar.
Güzel.
Hadi deneyelim. Hı hı.
Hmm. Roma haklıydın. Popit bence batar.
Yüzer.
Hadi bakalım. Hadi.
Evet, yüzdü.
Başka bir varyant.
Evet, batıyor.
Ne?
İkiniz de kazandınız. Batabilir de, yüzebilir de.
Peki bloklar?
Hmm. Bence yüzer.
Batar.
Bir, iki, üç.
Yüzdü.
Yüzdü, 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 yüzdü.
Elmaslar.
Batar.
Yüzer.
Hadi bakalım.
Battı.
Battı.
Dinozorlar batar mı yüzer mi?
Bence yüzer.
Yüzer bence de.
Bakalım.
Yüzdü.
Mermerler.
Yippee!
Battılar.
Battılar.
Hah! Tüyüm ne olacak?
Hadi hadi.
Yüzer.
Cool.
Tebeşir.
Tebeşir. Vay!
Önce yüzdü, sonra battı.
<laughs>
Vay, şahane.
Bakın bu banyo bombası. Güzel kokuyor.
Cool. Diana, Roma beğendiniz mi?
Evet. En iyi deney. Gemideyiz.
Hadi korsanlar.
How, baby?
Yippee!
Evet. Ooh la la. Ben de oynayabilir miyim? Oliver?
Hayır, bu sadece büyük çocuklar için.
Ooh la la.
Baba, baba.
<laughs>
<laughs> Daha fazla, daha, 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 daha.
Daha fazla, daha, daha, daha.
Yaşasın.
Yaşasın.
Cool.
<laughs>
Cool.
Wow. Çok eğlenceli.
What?
Oo. Oliver, üzgünüm. Bu havuz çocuklar için. Sen bebeksin. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hey! Hey!
Ben de istiyorum.
Oliver, üzgünüm. Çok küçüksün.
Oliver'a çok üzüldüm.
Ben de. Buldum. Bebek için aquapark yapalım.
Evet.
Harika.
Awesome!
<laughs> Oliver için havalı olacak.
Yuhu.
Wow.
Oliver hadi ama.
Cool.
Wow.
Oh la la.
Oh no!
Babacığım.
Awesome! Hmm. Bak Oliver, bir sürprizim var.
Yaşasın. T
Yay!
H
Wow! Evet.
A. Oh la la.
N K
Cool!
S Thanks. Evet.